Günaydın. Üçüncü günden merhaba. Üçüncü gün.
Ama sen kendini çekiyorsun Emine. Biz de merhaba demedik.
Hep ben sizi çekiyorum zaten.
Ne?
Bir de kendimi çekeyim dedim. Siz de başlatın bir günaydın. Arkaya çevireceğim şimdi. Sana. Evet, halamın kombini böyle.
Tövbe estağfurullah.
Federer'in kombini.
O.
Oo. Bu da Zehra.
Arkadaşlar merhaba.
Bu da araba.
Sağa gidilir Emine, sağa gidilir.
Arkadaşlar Emine çok rica ettiği için bugün kırmızı ruj sürdüm.
Evet.
Sen de rüyanda mı gördün hakikaten?
Dün gece söyledi, ben dedim sürelim gitsin, öyle bir içimden geldi.
Hani gece sürecekti?
Sabah olsun bir kere de, ne olacak?
Bir daha söyle. Başlattım.
Ha, kombinimi beğendiyseniz yorumlara yazın, abone olmayı unutmayın. <laughs>
Hadi ya. Düşünün. Emine ya, bir de diyorsun sepet falan almak istiyorum. Ben diyelim ki getiriyor oradan sepet al. Ne yapacaklar onu?
Şey yapsana, ayağımda düzeltsene.
Neyini?
Ha.
E, adam nasıl değeceğiz sandı. Ama ama
Bunu kim kaldıracak?
kaldıramazsan kaldırırlar. Gülür. Ne? Şarkı var ya, bilmiyor musun? Hadi beni dansa kaldır. Federalcim bilir. Sen biliyorsun değil mi Federal? Hadi beni dansa kaldır.
Aa, Federer ha ne takıyor? Kulaklık takıyor sana.
Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm.
Gel avruda
Çok güzel değil mi? Gel kız. Hadi şemsiyeyi alınca bir yavaşladınız.
Hoş geldiniz.
Emine Hanım, şemsiyenizi tutamıyorum. Yavaş yürür müsünüz?
Video çekmeye çalışıyorum. Oha. Ay. Yıkılmadık ama yani yaşamıyoruz da.
Ama altmış beş yaşına gidiyorsun.
Şu videoyu yapmadık ya.
Yaylanın çimenine oynamıyor kocarı, götürüyordu kendini, haydi haydi kocarı,
Merdivende nasıl bekleyeceğim? Emine'ninki. Ayşe'yle bir tane bir satın aldık. Bir şey diyeceğim, odalara gire gire mi inelim, inelim çıkarken mi?
Tabii girebilirsiniz.
Mustafa.
Burada bir şey yok. Tek bir oda var.
Aynen.
Tuvalet ne alaka?
Bir şey diyeceğim.
Yemek şeyi mi acaba?
Yok, mutfak şu ilerideydi.
Ama odaları yemek taşıyorlar ya.
Taşımıyorlar da servis mi ediyorlar? Of. Çıkışa bak.
Yok. Burası değildir herhalde.
Oy merdiven varsın ayağımı kaptı.
Ay şey diyeceğim.
Fobim tuttu.
Bu tur rehberinin yanında dursaydı. Anlatıyor dinle.
Çok açıklayıcı oldu. Çok açıklayıcı oldu.
Belki odası bir tane değil bu arada.
Bir şey diyeceğim. Bence bunlar hapishane şapel dedikleri.
Neyleri? Hapishaneleri. Şap diyor. Bu şap diyor.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Bir şey değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Adam orada kalmış mı?
Adam değil ki o. Maket.
Adam sandı.
Adam sandık var.
He, adam orada kalmış, hiç de yardım istemiyor, bağırmıyor.
Sevgi biz de adam sanalım.
Ama uzaktan.
Hı.
Çantanı kaldırma öyle. Evet. Biraz hanım hanım. Adamlar burayı yapmışlar. Bir de sana özel mi?
Hayır, çıkamayacağım.
Şuraya
Evet rehber hanım, Sümela'nın şifresi nedir?
Lan ne diyorsun, anlamadım bir şey.
La kapattın ağzını.
Rehber hanım, Sümela'nın şifresi nedir?
Lan ne diyorsun, anlamadım bir şey.
La kapattın ağzını.
Hani şey var ya e, mağaradan mı gel şey indin aşkım. Onu çekelim hadi.
Evet hadi mağaradan. Ses olmayacak.
Çarpılır mıyız? Yok şey diyorum. Ah nerede, vah nerede. <laughs> Nerede unuttum kalbimi.
Buradaki mağarayı kiliseye dönüştüren keşişlerin ölümlerine kadar burada
Oy.
Bir şey olmaz.
yaşadıkları ve aynı anda siyasete karışmaya başlayan manastırın bin dokuz yüz yirmi üç yılında boşaltılmasıyla özel ve dini nitelikli eşya.
Burayı mahvetmiş. Hep karanlık çıkıyorum. Ulbas'ta oynayayım mı?
Kim düştü? Ay manyak.
Federal.
<laughs> Düşüyormuş gibi oldum.
Ben de oldum. Katibimin stresi. Katibimin stresi. Eteğim gerçekten çamur ya.
<laughs> Elleriyle besliyor.
Bir tanesi de yok istemiyorum demedi. Ben uzattım ağzını açık.
Fasulye ya. İki dakika oraya gittim ya. Dondum ha.
Sana bir şey yapamam aşkım emsin kanuni. Sana bir şey yapamam aşkım emsin kanuni.
Söylesenize.
Kurusun damarların, Allah alsın canuni.
Ben bunu ezbere bilmiyorum.
Hangisini söyleyelim? Çayır yanıyorum, çayır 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 bitiyorum, çayır yanıyorum, çayır. O kırmızı yanaktan, o kiraz dudaklardan benim payımı.
Yanaktan.
Haydi.
Tatil yapalım.
Zarar.
Anlat ne oldu az önce?
Ben anlamadım ki güldük zannediyorum.
Ne?
Hayır. Biz onu birine benzettik. O da Reşat'a benzediğini söyledi. O da Reşat değil. Sen Reşat'ı bilmiyor musun? Şeydeki Survivor'daki işte.
Evet.
Tamam.
Evet. Ama o bu değil.
<laughs> Aklıma Selim gelmedi. <laughs> Herkes herkese
Yok, adını ben de aklımda tutamam da Reşat.
Mağaradan mı geldik aşkım?
Asıl gerçekten burada çekmemiz gerekiyor. Kalabalık olur dediniz ama. Sevgi alçak tavan. Sevgi.
Sağ ol Johnny'kom.
Oha.
Böyle bir şey beklemiyordum. Wow.
Dokun.
Bir şey söyleyeceğim, yılan mılan çıkıyor, korkuyorum.
Yok kız, oha.
Ay, çok kötü bir şey var.
Please do not touch the formations until bin dokuz yüz seksen üç yılında köylüler tarafından bulunan mağara, köy sakini jeoloji mühendisi Şükrü Hüsnü yıllar yaptığı çalışmalar sonucu bin dokuz yüz doksan altı yılında ziyarete açılmıştır. Adını da bulunduğu mahalleden almıştır.
Tabii buyurun hanımefendi.
Gülmeyin de fotoğraf çekilsin ama. Olmuyor. Bunlar hep şey. Bak şimdi görecekler herkes.
Bak.
Ha. Bunlar yıllarca böyle kendi oluşmuş akar. Bak şurada da göl var.
Vay anasını.
Oh. Sevgi yala bakayım, tuz mu? Please bend your head. Başını eğ diyor Sevgi. Kafanı vuruyorsun her yere. Uzaylı yaratığı gibi değil mi?
Bunları görse alırdı.
Suyun normal su olmadığını anlayabilir. Onları uyarıyor da düzgün olsunlar diye. Ay baksanıza mercan gibi olmuşlar aynı. Mercan kayaları.
He? Geldiğinden beri yaptın mı?
Yaptım.
Aa burada çekilsene sevgiyi.
Bir tane böyle Gümüşhane yazan mağaranın resmi vardı, onu aldım.
Bana da.
Sana da aldım tabii ki. Sana da.
Ay.
Burada.
Aa, bana gülen de Müslüman ol.
Aynısını aldım.
Ha. Ben bu elimle atıyorum, siz bu elimle.
Geçen Şükrülerle geldiğimizde de ne dedim gittin yaptın kendi kendine. Aa, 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 aa. Evet asla.
Neden, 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 neden?
Çok şükür ya.
Sen kameraları oynuyorsun, anladık. Bak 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 bak. Emine sen de kameraları oynuyorsun. Sen de. Hepiniz kameraları oynuyorsunuz.
Bunu mu oynadın?
Bakmıyor da.
Hmm, bir fikrim var. Ayağını kaydıracağım.
Selam.
Seni üzgün. <laughs>
Batık bir gemiyiz biz şu an.
Batık bir gemiyim aşk limanında.
Bir yüzünden nasıl oynadı pislik?
Aşkın bir cilvesidir. Sen seversin eller alır.
Aşkın gerçek acı yüzü değişmez, hep aynı kalır.
Federer sevdim seni kız. Senin yerinde başkası olsa bize bozuk falan atardı.
Ben de. Aa, eski dostum. Ne işin var burada?
Eski dostlar.
Şu kola kimin?
Bu şu menünün fazla. Şey kolu o zaten ya.